Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır nefis bir tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Karıştırma kabına bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağı ve iki su bardağı normal oda ısısında su ilave ediyorum. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir buçuk yemek kaşığı sirke ekledim. Elma, üzüm hiç fark etmez. Karıştırdıktan sonra unun yarısını ekliyorum. Hepsini bir anda boşaltmıyorum gördüğünüz gibi. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek karıştırmayı devam ediyorum. Unu eledim arkadaşlar. Toplamda yedi su bardağı un var kabımda. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Su bardağı ölçüm iki yüz milimlik arkadaşlar. Kaşığı içerisinden çıkartıyorum ve elimle özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuruyorum. Tekrar un ekliyorum. Bu şekilde yoğurmayı devam ediyorum. Toplamda unun hepsini kullandım arkadaşlar. Tezgaha biraz un alarak hamuru tezgahta iyice yoğuracağım. Şöyle öncesinde kabımı iyice temizledim. Avucumuzun ortasını bastırarak hamuru iyice toparlayalım. Evet, gördüğünüz gibi hamur toparlandı. Gayet güzel bir kıvamı oldu. Şöyle yumuşacık bir hamur elde ettik. Karıştırma kabını alıyorum. Bir beş dakika kadar dinlendiriyorum. Çok fazla dinlendirmeyin arkadaşlar. Hiç dinlendirmenize de gerek yok. Sadece bir beş dakika dinlendirdim. Daha sonra bezeleri ayırıyorum. Toplamda ben altı eşit bezeye ayıracağım. Bezelerin eşit olmasına özen gösterelim. Her bir bezeyi bu şekilde yumak yapıyorum ve tepsiye, unladığım tepsiye alıyorum. Yapışmaması için, çünkü yapışır arkadaşlar. Üzerini mutlaka örtmeyi de ihmal etmeyelim, kabuk tutmaması için. Hafif unlayarak açmayı başlıyorum. Büyük bir merdane ile açmayı başladım arkadaşlar. Dilerseniz oklavayla da açabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış.
Gördüğünüz gibi değdikçe açılıyor zaten. Çok güzel bir hamur. Değdikçe açılan güzel bir hamur elde ettik. Bu aşamada e, oklava ve merdane kullanmayı bilmeyen arkadaşlarımız da çok aşırı büyük açmanıza da gerek yok arkadaşlar. Çünkü ikinci işlemi de göreceksiniz. Tekrar e, ikinci bir işlem yapacağımız için hiç e, o kadar büyük büyük yufkalar açmanıza gerek yok. İkinci yufkamı da açıyorum. Şöyle. Bu kadar büyüklük yeterli. Üzerine un serpiyorum. İyice unlayalım ki yapışmasın. üç tane yufkayı öncesinde hazırlayacağız bu şekilde. Daha sonra üst üstüne koyarak ikinci işlemi geçeceğiz. Üçüncü yufkamı da açtım. Üzerine tereyağı sürüyorum. Tereyağı da çok aşırı sürmeyin. Sadece her yerine gelecek şekilde sürmeniz yeterlidir. yüz elli gram tereyağı erittim ben. Dilerseniz sıvı yağıyla da yapabilirsiniz. İkinci yufkayı üzerine koydum. Bu şekilde çekiştirerek hepsini aynı hizada yapıyorum. Her yufkayı koyduğumuzda tereyağını mutlaka sürmeyi ihmal etmiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde üçüncü yufkayı da koydum. Üzerine tekrar yağ ekliyorum. Öncesinde bir üç yufkayı açtım, üst üstüne koydum ve bu şekilde hazırladım. Hafif de elimle çekiştirerek biraz daha inceltiyorum. Evet. Daha sonra katlama işlemini geçiyorum. Gördüğünüz şekilde yapımına devam ediyorum. Gerçekten çok pratik, çok da lezzetli bir tarif. Oklava ve merdane kullanmayı bilmeyen herkes bu tarifi kolaylıkla yapabilir. Bu şekilde üst üstüne koydum. Tekrar tereyağı koyuyorum. Her e, katladığımızda tereyağını ihmal etmiyoruz. Tekrar bu şekilde ortaya gelecek şekilde katladım. Diğer ucunu da üstüne ek katlayarak birinci Yufkamız hazır. Streçleyerek buzdolabını kaldıracağım. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika ya da on dakika tereyağınız donduğu sürece çıkartabilirsiniz. İyice kapatmayı ihmal etmeyelim. Buzdolabında dinlenirken, tereyağımız soğurken ben de ikinciyi geçiyorum. İkinci üç bezeyi açacağım. Bu şekilde beklerken katla, katladığımız için bu şekilde mutlaka unlayın. Aksi halde yapışacak arkadaşlar. Lütfen bu aşamayı dikkat edelim. Diğer e, birinci yaptığımız işlemin aynısını da ikinci işleme uyguluyoruz gördüğünüz gibi. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tarifimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmamda yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, buzdolabından çıkartmış olduğum hamuru bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Unlayarak, altını üstünü biraz unlayarak kare formuna verelim. Mutlaka kare olacak şekilde elimizle de düzelterek büyük bir oklavayla açmaya devam edelim. Evet, bu şekilde açtım gördüğünüz gibi. Açabildiğiniz kadar açabilirsiniz. Daha sonra tam ortasına lor peyniri koyuyorum. Ben lor peyniri kullandım. Dilerseniz krem peyniri de kullanabilirsiniz. Farklı peynir çeşitleri de kullanabilirsiniz. Şöyle bolca ortasına peynir ekledim. Ve tekrar katlıyorum. Ortasına getirdim ve tekrar üzerine diğer ucunu da katladım. Ve kesme işlemine geçiyorum. Tam ortasından kesiyorum. Tekrar şöyle toplamda sekiz tane kesiyorum arkadaşlar. Dilerseniz daha büyük de yapabilirsiniz. altı taneyi de kesebilirsiniz. En sondakini tekrar keseceğim. Onu unuttum. Uçlarından birleştiriyorum. Taşmaması için iyice bastıralım. Şöyle rahatlıkla kapanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birleşiyor. Bu katlama işlemi gerçekten çok önemli taşmaması için.
Evet, bu şekilde dikdörtgen şekline vererek hazırlıyorum her bir parçayı. Uçlarını birleştirdikten sonra tersini çevirerek hafif de üzerine bastırın. Bu kadar. İkinciyi de çıkardım buzdolabından. Tekrar açıyorum. Bunu peynirli değil, farklı iç harcı kullanacağız. Baloncuk baloncuk. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı çok güzel. Kahvaltılık çikolata sürüyorum tam ortasına. Gerçekten milföy tadında harika bir çörek tarifi oluyor. Yapıp deneyeceklere de afiyet şifa olsun. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Aynı katlama işlemiyle devam ediyorum. Bugün videom oldukça uzun oldu. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü tüm detaylarını anlatmak zorundayım. E, hamur işleri biliyorsunuz hemen e, şöyle yedi sekiz dakikalık anlatılacak bir e, tarif değil. Aynı şekilde kestim ve uçlarından tekrar iyice birleştiriyorum. Bu aşama inanın çok önemli. Hatta bir iki tanesi benim açıldı. Fazla birleştirmediğim için mutlaka iyice birleştirelim. Taşsa da problem değil. Evet, bir tepsilik bu şekilde hazırladım. İki tanesi maalesef arttı. Tepsiye yetmedi. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Sadece yumurta sarısı sürüyorum arkadaşlar. Daha sonra çizikler atarak çöreklerimi hazırlıyorum. yüz seksen derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, çöreklerim hazır. Şöyle bakar mısınız? O kadar güzel kızardılar ki ve milföy gibi. Şimdi sizleri tekrar göstermek istiyorum. Altı üstü gayet güzel bir şekilde kızardılar. Ben sustum. Sizi çöreğimin o çıtırlığıyla baş başa bıraktım. Şöyle bölerek de iç dokusunu kat kat göstermek istiyorum. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi verdim. Umarım beğenmişsinizdir, keyifle de izlemişsinizdir.
Bir de peynirlisini göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Bugünlük de beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.